Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. MEXC borsası şu anda kısa süreliğine bir etkinlik başlattı. Bizim linkimizde kayıt olursanız yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu elde ediyorsunuz. Bunun yanı sıra vadeli işlemlerde on bin dolarlık hacim oluşturursanız beş M X daha kazanıyorsunuz. Toplamda otuz dolara varan bir getiri sağlamış oluyorsunuz. Ee, bizim linkimizde kayıt olup vadeli işlem açmanız yeterli arkadaşlar. Kısa süreliğine bir etkinlik var bu şekilde, dediğim gibi ee, bizim linkimizde kayıt olup bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC hakkında Binance'ın bir desteği oldu. Bunu sizlerle paylaşacağım. Önemli bir açıklama var. Bunu sizlerle paylaşacağız. Bunun fiyatı etkisi nasıl oldu? Bunu da yine incelemeye çalışacağız. İlk olarak Lunc'taki genel tablodan başlayalım dilerseniz. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de e, hacim bazlı biraz artış görüyoruz. Fakat bu hacimler gerçekten yetersiz. Yani yirmi iki milyon dolar seviyeleri LUNC için çok düşük seviyeler. E, yüzde dokuz nokta elli ikilik artışla yirmi iki milyon dolar seviyesine yükselmiş durumda. Fiyata baktığımız zaman yüzde bir nokta elli yedilik yükseliş görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yüzde sıfır nokta sıfır beş ve yüzde sıfır nokta kırk dokuzluk düşüşler görüyoruz. CoinMarketCap sıralamasında biraz yükseliş yaşandı. Yani seksen bir seksen iki seviyelerindeyken yetmiş dokuzlara yükseldi. Ee, bir iki tane böyle olumlu, e, haberimiz var. Şimdi dilerseniz Binance'in hemen açıklamasına geçelim hızlı bir şekilde. Ee, Binance'in dün gece beş civarında, bakalım, evet beşi on geçe yaptığı bir paylaşım arkadaşlar, bir açıklama. Ee, burada işte F E T ve e, LUNC Coin'in yeni, e, update'lerini destekleyeceklerini açıkladılar. Şurada bakacak olursak, e, F E T'in için, F E T için, e, bir açıklama var. Bunun altında da LUNC ile ilgili bir açıklamamız var. E, baktığımız zaman bu akşam itibariyle, e, gece bir itibariyle yeni bir güncelleme geleceği söyleniyor. Yatırma ve çekme işlemleri de LUNC ve U S D C için, e, yaklaşık olarak yirmi bir otuzdan itibaren, yani Türkiye saatiyle, e, on bir buçuktan itibaren, e, biraz askıya alınacakmış. Bunu da söyleyelim. Zaten yatırma ve çekme işlemleri yeniden açıldığında Binance bunu yine bizlere bildiriyor. E, bu sebeple hani dediğim gibi saat on bir otuz itibariyle Türkiye saatiyle tabii ki, e, yatırma ve çekme işlemleri durdurulacak ve Binance Lunc'un yeni güncellemesini destekleyecek. Bu güncelleme ne diyecek olursanız, bu yeni güncellemede biliyorsunuz, e, LUNC Coin'in vergi yakımı, yakım vergisi çok pardon, yüzde sıfır nokta elliye çekildi. E, bu bizler için tabii ki olumlu bir haber.
Ee, özellikle Binance gibi e, zaten halihazırda bize destek veren, LUNC topluluğuna destek veren bir borsanın bu yükseltmeyi de desteklemesi bizler için çok değerliydi. Peki bu açıklamanın fiyata etkisi ne oldu? Tabii ki e, takdir edersiniz ki olumlu yansıdı arkadaşlar. Şurada saat beş civarına bakacak olursak açıklamadan sonra güzel bir yükseliş görüyoruz. Güzel bir demeyelim, e, seksen sekiz seviyelerinden e, doksan seviyesine kadar yükseldi. Fakat bu doksan seviyelerinde ne yazık ki çok güçlü bir direncimiz var. Bunu zaten her videomuzda söylüyoruz. Burası çok kritik bir nokta. Buranın üzerinde kalıcı e, kapanışlar yapmamız lazım. Özellikle günlük kapanış ve dört saatlik kapanışlar yapmamız lazım. Ee, onun dışında ne yazık ki zaten hacim de düşük olduğu için çok fazla tutunamıyoruz. Ee, şu anda da ne yazık ki satışlar gelmeye devam ediyor. Bu işte yükselişle beraber insanlar kar satışları yapmaya başladı. Yaklaşık yüzde dörtlük bir yükseliş gördük. Sonrasında tabii ki satışlarla beraber bunun yarısını hemen hemen vermiş durumdayız. Şimdi buradan sonra ne olur? Dilerseniz biraz onu da konuşalım. Ee, şu anda M A beşin güçlü bir e, desteği olacağını düşünüyorum ki burada zaten bir kere gözükmüş. Hareketli ortalamamızdan görüyorsunuz. E, buradan bir destek bulunmuş. Sonrasında yeni bir destek daha bulunur ve kendisini yukarıya atabilirse e, dün geceki hareketin bir benzerini yaşayabiliriz. Tabii doksan seviyesine kadar olmayabilir. Belki e, işte seksen dokuz elli civarından bir dirençle karşılaşabilir. O seviyelere kadar ben yeniden bir tepki gelmesini bekliyorum. Ee, eğer gelmezse ve burası kırılırsa e, teker teker ilk olarak e, seksen sekiz seviyeleri, sonrasında ise seksen altı seviyelerine kadar çekilmeler görebiliriz. Ne yazık ki şu anda hacim gerçekten çok düşük. LUNC Coin'de işte güçlü bir figürün olmaması, e, bunun yanı sıra işte yakımların azalması. Şu anda tabii ki yakımlar e, artmaya başladı, zincir üstü yakımlar. Fakat hani önceden LUNC daha yakım yapıyordu. İşte çıkıp bir borsa ben bir milyar yaktım diyordu. İşte bir, bir ara M E X C borsasının yine e, yakımları olmuştu. E, bu tarz yakımları görüyorduk. Fakat şu anda ayrı yakım yapan çok fazla göremiyoruz. Yani işte ufak tefek belki bir milyon, iki milyonluk yakımlar görüyoruz. Onun dışında işte LUNCDAO'nun yaz aylarında yaptığı gibi on milyon, yüz milyon, işte bu postu beğenirseniz şu kadar yakım yapacağım diyordu. Bunlar ne yazık ki geride kaldı çünkü LUNC Coin popülaritesini kaybetti. E, bu da ne oldu? Yavaş yavaş hem topluluğun çekilmesine sebep oldu, e, hem yakımların azalmasına sebep oldu, hem hacmin düşmesine sebep oldu. Fakat buna rağmen yine Binance borsası desteklerini esirgemiyor. E, Binance kolay kolay böyle e, kar edemeyeceği, zarar göreceği bir şeye yatırım yapmaz diye düşünüyorum. Yakımlara devam ediyor, destek vermeye devam ediyor. Ben LUNC Coin'in hala geleceği olduğuna inanıyorum. E, grafik aşamasında da dediğim gibi durumlarımız şu anda bu şekilde. Eğer şurada e, Yaklaşık seksen sekiz on dört seviyesinden bir destek bulabilirse kendisini yeniden yukarıya atacaktır. E, fakat beklentimiz doksan seviyesine kadar çıkamayacağı yönünde. E, burada belki seksen dokuz elli seviyelerinden bir dirençle karşılaşacaktır. Orayı kırabilirse de yukarı yönde ilerleyiş belki doksan seviyesine kadar devam edebilir ama ilk olarak oranın kırılması gerekiyor. E, aksi takdirde de hani hacim şu anda zaten çok düşük. Hangisi daha ağır basıyor derseniz ben aşağı yönlü ilerleyişin biraz devam edeceğini düşünüyorum. E, belki yeniden buraya bir test gelebilir seksen altı seviyelerine. Çünkü hacim gerçekten çok fazla düşmüş durumda. LUNC coin için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel olarak durumlar bu şekilde. Ee, kısa bazlı baktığımız zaman, yani kısa vadede baktığımız zaman LUNC coin evet biraz daha yatırımcıları üzmeye devam edebilir gibi duruyor. Fakat uzun vadede eğer U S D C'nin kurtarılması söz konusu olursa, e, yatırımcılar geri LUNC coin'e kazandırılabilirse borsalarında biraz daha desteğiyle LUNC'u yeniden, e, üst seviyelerde görebiliriz diye düşünüyorum. E, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. LUNC coin veya herhangi başka bir coin alırken, herhangi bir başka bir şeye yatırım yaparken önce kendi analizlerinizi, kendi fikirlerinizi ortaya koyun. Sonrasında alım satım işlemi yapın diyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.